Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Enerjisa teknik analizi ile karşınızdayım. Ee, Enerjisa'ya baktığımız zaman on dört nokta yirmi altı ve on dört nokta doksan yedide direnç fiyat aralığımız bulunuyor. Ee, on üç nokta altmış dokuz ve on üç nokta kırk birde destek fiyat aralığımız bulunmakta. on iki nokta yetmiş altı, on bir nokta doksan altı, on nokta altmış yedide Fibo destek seviyelerimiz, on altı nokta on beşte Fibo direnç seviyemiz bulunuyor. Ee, geçmiş hareketlerimize baktığımız zaman burada bir, e, ikili tepe formasyonu, e, tarzı bir, e, formasyon gerçekleştiğini görüyorum. O yüzden, e, sert bir düşüşle karşılaşmışız. on üç nokta kırk birin altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketimizi devam ettirebiliriz. Aşağıdan gelen destek kanalımızın şu an için üzerinde hareket ediyoruz. Yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için on dört nokta yirmi altı seviyesinin hacimli bir şekilde kırılıp destek olması gerekiyor. E, yukarıdan gelen düşen kanalımızda e, tam on dört nokta yirmi altı seviyesine tekabül ediyor. Yani on dört nokta yirmi altı ve on dört nokta kırk seviyeleri hacimli bir şekilde kırılıp destek olursa buradan yukarı yönlü hareketimizi gerçekleştirebiliriz. E, bir de daha önce geçmiş hareketlerimize baktığımız zaman on dört nokta elli dokuzda bir direncimiz vardı. Ondan sonra zaten on nokta altmış yedi seviyesine kadar gerilemiştik. E, burada on dört nokta elli dokuz seviyesi de önemli. on dört nokta yirmi altı, on dört nokta elli dokuz direnç seviyelerini hacimli bir şekilde kırmamız gerekiyor. E, sekiz, on üç ve yirmi günlük hareketli ortalamalarımızın altında bir hareket ediyoruz şu anda. Haftalık kapanışımızı takip etmemiz gerekiyor. Eğer haftalık kapanışımızı sekiz, on üç ve yirmi günlük hareketli ortalamalarımızın altında gerçekleştirirsek bahsetmiş olduğum destek noktalarını takip etmemiz gerekiyor. Ee, yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için on dört nokta on diğer bir ifadeyle sekiz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde günlük veya haftalık kapanışlar gerçekleştirmemiz gerekiyor. sekiz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde yapacağımız günlük veya haftalık kapanışlarda hissemiz güç kazanacaktır ve, e, yukarı yönlü hareketimizi kolaylaştıracaktır. O yüzden on dört nokta yirmi altı ve on dört nokta elli dokuz aynı zamanda sekiz günlük hareketli ortalamayı takip etmemiz gerekiyor. Son olarak L S indikatörümüze baktığımız zaman şu an kırk iki nokta, e, kırk iki nokta otuz sekiz seviyesine tekabül ediyor. Hareketli ortalamamızın yönünü aşağı çevirdiğini söyleyebilirim. E, daha önce otuz altı nokta yirmi beş seviyelerinden bir destek bulmuş. Yine bu seviyelerden bir tepki alımı gelebilir. E, burada dediğim gibi önemli olan on üç nokta kırk bir seviyemizin altına sarkmamamız, on dört nokta yirmi altı ve on dört nokta elli dokuz seviyelerinin üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar yapmamız gerekiyor. Şu anda görüntümüz bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.